Merhaba sevgili akrepler. 21-27 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta başında Güneş 20 Nisan'da Boğa burcuna geçiş yapacak. Sizin 7. evinizde olacak ve dolayısıyla özellikle 22 Mayıs'a kadar ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili konuların biraz daha fazla sizin hayatınızda öne çıkacağını işaret ediyor Güneş. 23 Nisan'da Merkür de Boğa burcuna geçiş yapacak. Merkür 8 Mayıs'a kadar Boğa burcunda kalacak. Bu süre özellikle karşınızdaki kişiler, eşiniz, ortağınız, partneriniz, onlarla iletişimlerinin biraz fazla yoğunlaşabileceğini işaret ediyor. Bunun yanı sıra bazı sosyal ilişkiler canlanabilir, bazı hukuksal konular gündemde olabilir veya kişisel danışmanlık gibi işinizle ilgili veya özel hayatınızla ilgili bazı görüşmeler içerisinde de olabilirsiniz sevgili akrepler. Evet, bu haftanın en önemli gezegen hareketleri öncü gruplar arasında olacak. Bu aslında 2014 yılının en önemli gezegen hareketleri ve zorlayıcı görünümlerini içeriyor. Koç burcundaki Uranüs, Oğlak burcundaki Plüton, Terazi burcundaki Mars ve Yengeç burcundaki Jüpiter arasında büyük kare görünüm oluşacak gökyüzünde. Sizin gezegeniniz Mars da Terazi burcunda ve bu karede etkili bir pozisyonda olacak. Özellikle sağlıkla ilgili konularda biraz temkinli olmamız gerekiyor sevgili akrepler. Bazı kazalar, sakarlıklar veya kronik sağlık sorunlarında artışlar söz konusu olabilir. Her zamankinden daha fazla dikkatli olmalıyız. Biraz dinlenmeye zaman ayırmamız, çok yoğun çalışmamak belki yardımcı olabilir. Bazı sağlık sorunları, belirtileri ciddiye alıp kontrol yaptırmak mutlaka uzun vadede bizim için önemli olacaktır sevgili akrepler. İlişkilerde dikkatli olmamız gerekiyor. Mars'ın 12. evdeki seyri farkında olmadığımız bazı durumlarla bizi karşılaştırabilir. Bazı ufak tefek gizli düşmanlıklar, günlük hayatımızda bazı hırsızlıklar yine böyle bir açı kalıbında oluşabilir. İnsan ilişkilerine özellikle dikkat etmemiz gerekiyor sevgili akrepler. Bunun yanı sıra sizi destekleyen görünümler de var. Balık burcundaki Venüs ve sizin burcunuzda ilerleyen Satürn arasında üçgen açı oluşacak bu hafta içerisinde. Özellikle duygusal hayat, romantizm, aşk hayatınız biraz daha güçlenecek gibi görünüyor. Uzun vadeli önemli ilişkiler içerisine girebilirsiniz. Çocuklarla ilgili yine keyifli, olumlu gelişmeler olabilir sevgili akrepler. Yaratıcılıkla ilgili konular, sanatsal konular, kendinizi ifade etme alanlarınızda da bazı yeni, yine uzun vadeli kalıcı gelişmeler söz konusu olabilir. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen daha detaylı bilgiler için günlük burç videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.